Hocam ben bütün akrabalarımdan borç para istedim ama hiç kimseden alamadım. Onun için bankadan faize para çektim. Çok da pişmanım. Cehennemi boyladığımı biliyorum sonuna kadar. Cehennemde kalacak mıyım diye sormuşlar hocam.
Ehli sünnet akidesine göre amel imandan bir cüz değildir.
Hı hı.
İman inanç esaslarıdır ve inanç esaslarında kişinin şek ve şüphesi olmadan kalbi tasdikle beraber inanıyor ise bu kimse iman dairesi içindedir ve Müslümandır.
Evet.
Ameli olarak problemleri olsa da, yani varsayalım haram olan bir şeyi işlemiş olsa da veya farz olan bir şeyi işlememiş olsa da bunların günah olduğunu bildiği halde yaparsa bu kişi günahkardır, fasıktır ama kafir değildir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve cehennemde ebedi kalacak olan zümre de kafirlerdir, Müslümanlar değil.
Evet.
Günahkar olan Müslümanlar ehli sünnet akidesine göre günahı miktarınca Mevla dilerse yakacak, dilerse de belki bir yaptığı amellerden dolayı Mevla affedecek ama günahı bittikten sonra da cehennemde ebedi kalmayacak, oradan çıkacak ve cennete gidecektir.
Hı hı. Evet.
Bizim inancımız, olması gereken inanç da budur.
Hı hı.
Dolayısıyla faiz büyük haramdır, günahtır. Asla bir Müslümanın yanaşmaması gereken bir durumdur. Şartlar ne olursa olsun, yani bunu caiz kılacak, bunu meşru kılacak veya meşru gösterecek bir şart oluşamaz.
Hı hı.
Şartlar ne olursa olsun bir Müslümanın asla yanaşmaması gereken bir durumdur.
Evet.
Ama buna rağmen nefsine mağlup kalarak ve bunun haram olduğuna itikad ederek, bunun günah olduğunu bilerek yaparsa bu kimse günah işlemiştir ve büyük günah işlemiştir.
Hı hı.
Bundan dolayı yapması gereken bir takım işlemler vardır. O faizden kurtulması, tövbe istiğfar etmesi, ağlaması, sızlaması. Ama dediğimiz gibi bu kişiyi iman dairesinden çıkarmayacaktır.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, iman amelle alakalı değildir. Bir insan faiz yemese de, faizle hiç işi olmasa da ama faiz haram olmaz desin.
Hı hı.
Faiz haram değildir. Günümüzde en azından faizsiz ekonomi olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla İslam her ne kadar öyle deseydi o o zamandı, bu zaman değildir şeklinde Allah muhafaza ifadelerde bulunsun. Bu kimse iman dairesinden çıkar. Her ne kadar faiz yemiş olmasa bile.
Allah. Evet.
Yani bir insanın Müslüman olabilmesi için, mümin olabilmesi için ya eyyühellezine amenu hitabına kendisine yöneltilebilmesi için bu kimsenin Kur'an-ı Kerim'in iki kapak arasında ne varsa hepsine inanması gerekir.
Evet.
Ancak bir insanın küfre girebilmesi için tamamını inkar etmesi gerekmez.
Belki Kur'an-ı Kerim'den sadece bir harfi Kur'an olduğu için inkar etmesi bile o kimsenin iman dairesinden çıkmasına sebeptir.
Evet.
Bu tamamıyla akidedir, inançtır.
Hı hı.
Ama amel böyle değildir. Amel onun işleyişidir. Tabi bu bizi rehavete düşürmemelidir. Yani benim elhamdülillah imanım var ama ameli kusurlarım var, günah işliyorum, namaz kılmıyorum, Allah muhafaza şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum ama bunların günah olduğunu biliyorum. Ama elhamdülillah ki ben Müslümanım diyerek kişi rehavete düşürmesin.
Evet.
Çünkü şu anda belki Müslümandır ama son nefeste o imanı muhafaza edeceğine dair kimsenin elinde garanti yoktur.
Evet.
Nitekim o ameller, o ibadetler imanı bir nevi muhafaza altına alacak olan kalkanlardır.
Hı hı.
Yani bir de şu da ben cehennemde işte günahım kadar yakalanırım sonra çıkacağım.
Onu çok düşünüyor, söylüyorlar yani hocam.
Bu çok yanlış bir itikat, çok yanlış bir düşünce. Yahudilerin Allah muhafaza dediği gibi biz cehennemde birkaç gün kalacağız. Niye? Günahımız birkaç gün. Orada bir an bile kalmaya tahammül edemememiz gerekir.
Hı hı.
Yani Müslümanın cehennemde ne işi var düşüncesinde olmamız gerekir.
Evet.
O yüzden Rabbim bizi o hale düşürmesin.
Amin.
Günahımız olabilir ama günahtan derhal tövbe edeceğiz ve hiçbir zaman tabii ki umudumuzu yitirmeyeceğiz ama tamamıyla da kendimizi de umutsuzluk bir hale de düşürmeyeceğiz.
Hı hı. Ümitsiz de olmayacağız. Evet.
Benim kurtulduğum şeklinde de tam manasıyla benim her şeyim bitti de demeyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Bu ikisi arasında bir yol izlememiz gerekecektir. Netice olarak bu kardeşimiz faize düşmüş, büyük günah işlemiştir.
Hı hı.
Derhal bundan vazgeçsin.
Evet.
Bunu ne şekilde telafi edebiliyorsa telafi etsin.
Hı hı.
Ama ben cehennemde ebediyim şeklinde bir düşünce değil, tövbe istiğfar etsin, imanını muhafaza etsin ve bundan sonra bir daha bu gibi hatalara düşmemeyi kastetsin, azmetsin.
Evet hocam.